Meydan F C takımıyla birlikteyiz. Kaptan Murat, kaleci, defans, orta saha, e, her tarafta oynayan Sinan ve e, maçın en çok maç içinde takımı yöneten ve en çok konuşan adamı Mustafa Çakır. Bunlar aynı zamanda kuzen.
Sağ ol.
Kaptanımızla başlayalım. Murat, takımın hakkında ne düşünüyorsun? Eksikleri nelerdir? Ve önünüzde e, uzun bir sezon var. Bu sezonda neler yapmayı düşünüyorsunuz? Galibiyet oynayacak mısınız?
Ee, İnşallah takımın eksiği sürekli aynı kadroyla oynayamamamız. Yani üç buradaki arkadaşlar üç dört kişi falan bir sabit bir kadromuz var. Diğerleri hani tam sabit bir kadro oluşturamadık. Biraz da o yüzden sıkıntıdayız. Yani İnşallah hani zaten bu ayın sonuna da yetiştirmeye çalışacağız sabit bir kadro yapmayı. Hani daha iyi olacağım yani zaten her ge- geçen maç daha iyiyiz. Öyle düşünüyorum ben. Olacak yani inşallah.
Ee, Sinan, senin düşüncelerin neler?
Aynı sorumluluk hocam.
Aynı soru, aynı soru.
İşte takımda şu anda kaptanımızın dediği gibi eksik arkadaşlarımız var. E, dört kişi, yani kuzen olduğumuzdan üçümüz beraberiz. Bir kişi de işte arkadaşımız var. O hep bizle geliyor. Üç kişi bulmakta zorluk çekiyoruz. Hani takımı oturtamıyoruz. Zor oluyor. Hani elimizden geleni yapıyoruz. Her maça galibiyet için çıkıyoruz. E, tabii yeniyoruz, yeniliyoruz. E, kendimize bir şeyler katmaya çalışıyoruz. Her geçen maçta kendimize bir örnek alıyoruz. Hani neyi nasıl yapalım gibisinden.
Bu kadar herhalde.
Bu kadar.
Takımın yıldızı son maçtaki Mustafa arkadaşımız.
Son maç demeyelim de genel olarak dersek.
Yani hadi tamam, genel olarak takımın yıldızı diyelim. Kırılmasın arkadaş. <laughs> Ne düşünüyorsun Mustafa'cığım?
Şimdi takım çok hani oturmuş bir takım yok. Habire yoldan geçen adamları toplayarak maça çıkıyoruz. Yine de takımın asıl oyuncuları gelecek yani onlar şu an burada değiller.
Erkan Er.
Evet, birisi geldi, kalecimiz Erkan Kahraman.
Ona selam gönderiyoruz.
İleride onu da görürsünüz. Ee, takımın takım içinden konuşalım. Ya takımda şimdi pas yok yani pas alışverişi doğru düzgün yapamıyoruz.
Bunun şeyi de kameralar oynamak. Hani arkadaşlar herkes kameralar oynuyor. Bunu yavaş yavaş yendik. Yani ileride, ileriki maçlarda daha iyi olacak. Bir de takımda şey var, uyuşmazlık var. Yani herkes istediğini yapmak istiyor ama kafalar uyuşmadığı için farklı şeyler meydana geliyor. Herkesin oyun stili falan da farklı. Ee, arkadaşlarla yine maç yaptığımız zaman ben tanıyorum arkadaşları. Ama yeni gelen arkadaşlar falan oluyor abi. Onlar olduğunda hani onların nasıl bir oyun stili olduğunu, nerede oynadıklarını, nasıl mücadele ettiklerini bilmediğimiz için forvet olsa bile hani defans lazım oluyor bize. Defansta dur falan diyoruz. Defansta duruyor ama yapamıyor. Ama takım oturacak inşallah. İleride daha iyi yerlere ulaşacağız. Yani şu an memnunuz yine gidişattan. İlk aşamalar tabii yenil, yenme yenilgi olabilir. Sakatlıklar falan da oldu. Şu an yerimizi tekrar <laughs> elliyi bulduk. Ama daha iyi, ileriki maçlarda daha iyi performans sergileyeceğiz yani.
Peki e, rakip bul maçlarını başladınız. altı yedi maçınız oldu. Bir de bundan önce tabii rakip bula katılmadan önce normal halı sahada maç yapıyordunuz. Normal halı saha maçı ile rakip bul maçlar arasındaki fark nelerdir?
Şimdi normal maçlarda ya yine oyuncu eksikleri olabiliyor, onlar sorun değil de. Şimdi rakip bulda olduğu zaman hani hakem oluyor. Bu çok büyük bir etken hakemin olması. Yani normal maçlarda faul diyorsun, yok o faul değil falan deyip tartışma çıkabiliyor. Hani hakeme göre hareket etmemiz çok iyi. Yani bay-, güzel bir organizasyon rakip bul. Arkadaşım Murat'ın da dediği gibi oyun, hani rakip bulmakta zorlanıyorduk biz zamanında. Maç yapmak istiyorduk ama bulamıyorduk. Bu şeyle rahat rahat rakip de bulabiliyoruz.
Mustafa hakemlerden bahsediyor. Sinan, Murat siz ne düşünüyorsunuz? Yani hakemler Mustafa'ya çok çekici geldi herhalde.
Yok, e, o anlamda <laughs> çekici değil de.
Yani artık o hangi anlamda olduğunu bilmiyorum ama hakemleri unutamamış.
Yani maç yönetimi bakımından söylüyorum.
Sinan sen ne diyorsun?
Ya şimdi bir kadro olarak çıkıyorsunuz. Hani en azından bir puan sistemi var. Hani oynadığımız oyun e, videoya alınıyor. Bunu kendimiz de izleme şansı buluyoruz. Ne yaptık, ne ettik, kendimizi görebiliyoruz. Dediğimiz gibi puan sistemi var. Bir de puan hani aynı puanda kalmıyorsun. Yendiğinde üç puan alıyorsun. E, yenildiğinde ise üç puan kaybediyorsun. Bu her zaman ligde işte sıralamada oynama fark ediyor. E, bu yüzden güzel bir organizasyon. Hani bir abi.
Yani arkadaşlarının dediği gibi Video olsun veya fotoğraflar olsun, maçın yorumu, maçın hani kritiğini yapmak falan.
Analizi.
Bunları yapmak falan hani bir çekiciliği var. Diğer türlü hani kendi aramızdaki maçlarda çoğu kendi arkadaşlarımız oluyordu. Eğlen, eğlencesine hani yine biz zaten ben her zaman söylerim hani çok fazla yetenekli değiliz ama hani mücadele ederek hani oynuyoruz genelde.
Yendik mi eğlence bitiyor. Evet, yendik mi eğlence hemen bitiyordu.
Yani yine biz normal maçta çok mücadele ederiz de ya bu, bu maçta ayrı bir şey oluyor. Yani ben bir de alışkın değilim böyle. Hani maçlar beraber oldu mu şey oluyor. Yani bende bir böyle bir heyecan geliyor yani. O yüzden hani hakem olması, video çekilmesi, ne bileyim böyle bir sitede rakipbul nokta com'da yayınlanması, puan durumu olması falan hani daha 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 konsan-, daha konsantre olmamızı sağlıyor bizim.
Rakibi tanımıyoruz, nasıl oynuyor bilmiyoruz.
Ya bu yüzden iyi yani, hani memnunuz.
Burada olarak diğer takımlara bir şey söylemek istiyor musunuz?
Şu anda fazla rakip yani bilmiyoruz. Yani iki maç yaptık. Biri Olmeca, biri Deportivo La Kütahya olmak üzere. Deportivo La Kütahya'nın sert futbolunu eleştirdik kendi aramızda da. Diğer takımlar da buna uyum gösteriyor yani çok sert oynuyorlar. Olmeca ile güzel bir maç yaptık. Hani tartışma olmadı fazla. İyi geçti maç. En azından top oynayabildik, futbol oynayabildik, zevk aldık. Ama bunu Deportivo La Kütahya maçında yapamadık. Çok serttiler. Hani sakatlanmaktan korktuk. Zaten Mustafa abimiz o maçta sakatlandı ve Olmeca maçının ilk maçında oynayamadı. O maçta da biraz mağlubiyet aldık. Yani puan kaybettik. O bizim de- dezavantajımız oldu. Sakatlanması zaman aldı. Dün oynadığımız maçta da sakattı ama takımı yalnız bırakmadı. Teşekkür ederiz tekrar.
Sen ne diyorsun Mustafa diğer takımlara?
Şimdi diğer takımlar yani çok güçlü olabilirler. Belki pas yapabilirler. Her şey onların elinde olmayabilir yani. Şimdi bizim önemli olan bizim oradaki <coughs> hırsımız, azmimiz ve başarımız olacak. Yani bek- beklesinler, ileride daha iyi takım kurduğumuzda en korkulu rakipleri biz olacağımıza inanıyorum yani.
Kaptana dönelim.
Şu an altı maç yaptık biz. üç tane farklı takımla yaptık. Bir takım zaten hani bir nebze kendi arkadaşlarımızdı. Arkadaşları topladık. Onlar da sağ olsunlar takım kurdular. üç maç onlarla yaptık. iki galibiyet, bir mağlubiyet aldık. Sonra diğer maçımız Deportivo La Kütahya ileydi. Güzel maçtı. Aslında en iyi oyunlarımızdan birini oynadık. Arkadaşlar yetenekli gerçekten. Ama biraz daha hani fair play çerçevesinde oynasalar daha güzel olacak. O yüzden biraz sıkıntı oldu o maçta. Sert futbol oynuyorlar. Hakemle oynamayı iyi biliyorlar.
Diğer son iki maçımız da Olmeka ileydi. Bizim seviyemizde bir takım Olmeka. Şu anki kadromuza göre yani. Bir maç kaybettik, bir maç kazandık. Güzel yani şu an takım biraz daha toparlayıp birbirimize alışıp yeni arkadaşlarımızı da takıma katıp hani önümüze bakacağız.